Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Chapter iki ile beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim bakalım arkadaşlar. Oyunda ne tür bir harita edeceğiz, yani yol harita edeceğiz, onu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. En hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım. Gerçekten önemli bu. İlk önce silah bulmam lazım. Silah bulursam zaten arkadaşlar rahat rahat oyuna da yani iyi olur yani bizim için silah bulursak. Bakacağız. Evet, başlasın bakalım. İyidir, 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 iyidir. Başla arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunu bitireceğiz. Önemli. Ne der var ya? Aa, sen çok hızlısın. Abi şu an var ya. Şurayı aç. Şuradan bir silah çıkarsa var ya, yandın sen. Umarım silah çıkar. Çıkmadı. Ben yandım şu an. Evet arkadaşlar, gene beklemedeyiz. Bekliyoruz yani. Lan şu dede. Ben biraz sessiz durayım ya. Niye biliyorsunuz? Dede gitmesi lazım. Gitmez oyun başlamıyor. Dede niye bu kadar keyifleniyor? Hadi git dede. Hadi dede. Hadi dede. Şuralara bakalım. Hiçbir şey vermiyor yahu. Aa, dur, benzin bidonu verdi ya. Benzin bidonunu verdi. Şuralara bakmaya devam edeyim ben ya. Belki iyi bir şey verirse güzel olur da vermiyor. Granny verdi. <laughs> Ben Granny'yi oradan beklemiyordum. Abi Granny şaşkınım. Abi ya gün ikideyiz ya. O silahı bulmam lazım benim. O silahı bulursam daha rahat oynayabileceğime inanıyorum yani. Devam edelim bakalım. Hadi lütfen bir zahmet. Hızlı olalım. Şimdi. Hayır. Hayır. Keşke ben ilk yukarı baksaydım yani. Silah orada mı? Silah orada değil. Tamam. Hayır. Ben gene bakmaya devam edeceğim hızlı bir şekilde ya. Abi silah. Aha da buldum. Kapat şunu. Saklan. Silahı buldum arkadaşlar. Artık daha rahat bir şekilde oynayabileceğim. Bırak gelsin. Beni bulamaz bu. Çünkü kapıyı kapadım yani. Görüş kapandı. Şu an bu nerede olduğunu bilmiyor bu. Bak bak. Tamam. Sen bir gidiver. Git bir git git. Git git, beni görmezsin bu. Abi. Ha, kapıyı açtı. Tamam. Tamam. Ha. Dede bak bak bak. Bun, bunları da gör. Dede gör. Dede gö görüyor mu dede?
Şimdi ben şu bahçeme bak. Ne I C U'su be? Zaten ben senin için geliyordum. Şuraya doğru. Yani benim için çok iyi oldu buraya gelmem. Beni fazla yormadan. on numara beş yıldız benim için. Şimdi ben bir burayı kontrol edeyim. Ne var ne yok bir bakayım. Hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışalım. Bizim için çok güzel olur. on numara beş yıldız olur. Harika olur. Haydi bakalım. İlk şuradan başlıyoruz. bir. At şunu. Şimdi. Hayır. Yok. Helikopterinkini verdi. Helikopterin bandını verdi. Helikopterin bandıyla arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Helikopterin bandı. Bakalım yukarıda ne verecek bize. Şuraya atalım. Helikopterin bandını. Hiçbir şey vermedi burada. Şimdi ah, helikopteri öğrendik. İyi oldu bizim için. Bu arada var ya, iyi. İyiyiz iyiyiz. on numara beş yıldız arkadaşlar. Ya iyi gidiyoruz ya. Daha ötesi var mı? Şimdi şunu da alayım ben. Bu da yukarıda lazım olacak. Tek yukarıda lazım olacağı yer orası. Şu anlık. At gitsin. Şimdi alalım şunları da. Vay be. Bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan. Hayır. Al. Hadi iyi bir şey ver. Galiba helikopterle kaçacağız ya. Muhtemelen helikopterle kaçacağız. Çünkü yani benzin bidonu da buldum ben aşağıda. Tamam, helikopterle kaçacağız. Tamamdır, helikopter hazır şu an. Şu an sadece resimleri bulmam kaldı. Resimleri bulduğum an bitiyor. Tamam, resimleri tek tek bulacağım, bitireceğim oyunu. Hadi bakalım. Şimdi ah, gel buraya. İyi olur. Şu an burada kal. Yine geleceğim ben. Şimdi başladıkça resimleri bitirelim de oradan dönüş alalım. Da şeyde aşağıda bulduyduk. Bize bir el bombası lazım. O da burada. Şu an şu an Granny'nin başına gidecek. Sesi duydu. Dur gelsin şuraya. Ben şimdi ona gülmeyi göstereceğim. Şimdi gelecek oraya. Ben onu patlatacağım. Hadi Granny. Gelecek misin buraya? Gelmedi. Abi, geldi mi yoksa? Ben bari dikkatleri çekeyim şuraya. Öldüm ben.
Nereden geleceksin ya? Çok fazla ayak sesi var. Oradan gel, oraya kilitli. Şuradan mı geleceksin yoksa? Hayır. Hadi gel Granny'e, nerede? Ah, geldim. Tamam. Şu an biraz daha rahat oynayabileceğiz. İşte şu an resmin parçası nerede acaba? Ş- Şurada olabilir mi? Bir tanesi orada, oraya açacağımız belli oldu. Hadi ya, şuradan ver de. Tamamdır, verdi. Acıkmış. Yukarı gidecek şu an. Keşke... Dur bekle. Şunu bir halledeyim. Ona da sıra gelecek. Zaten o illa gelecek yanıma. Çünkü sinirleniyor. Ona bir şey yapınca daha rahat oynayabileceğiz. Dur bakalım. Hı hı hı. Ay, benzin. Silah nerede? Dur bekle, halledeceğiz. Hepsini halledecek. Şimdi gel bakalım buraya. Gel sen buraya gel. Tamam, benim için çok iyi oldu. Şimdi dede de gelecek buraya. Yapma. Şimdi dede geliyor mu? Dedeyi bekleyelim. Evet. Arkadaşlar bu Slender bu arada, aklınızda bir konuşturma, tamam mı? Konuşturma beni. Konuşturma, tamam mı? Arkadaşlar bu Slender'ı. Bakın hatta burada Slender yazıyor. Bakalım hadi gidelim. Son bir tane resim parçası kaldı. Benzin bidonu kaldı. Ya. Düştüm. Düştüm kardeşim. Bir daha çıkalım. Hay be. Güzel. Oyu. Kurtaracağız oyunu. Şimdi şuradan gidelim ya. El bombası oynayayım mı? Granny patlatayım el bombasıyla. Sonra Granny vardı. Şimdi gelir buraya. Gelsin. Geliyor. Patlasın. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. <laughs> Neyse devam edelim. Hakikaten burası ne verecekti bir ona bakayım ya. Levye muhtemelen. Levye diyorum. Levye verdi. İyi ya, ben bu oyunu yavaş yavaş çözmeye başladım. Şimdi. O nasıl bir vuruş be. <laughs> Ben bile şaşırdım. Ne merhaba Granny. Resim burada mı Granny? Dur, o son resim bulursam iyi olur benim için. Etrafı gene bir kontrol edeyim mi?
Şimdi aramaya devam. At şunu şuraya. Resim burada değil. Şimdi hah, orada bir şey parlıyor. Resmi de bulduk. Tamam, bitirdik. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Tamam, burayı açtık. Şunu ben bir alayım. Tamam, başlıyoruz hadi. Bir. Ya <laughs> oyun yapmayın. Verin şunu işte. Hayır. Çık bakalım. Çok güzel oyun yapıyorlar. Hadi. Yukarıda duracak. Tamam. iki. Hadi. üç. Açtık orayı. Açıldı. Şuradan aşağı atacak beni. Ben de gidip şey alacağım. Benzin bidonu artı şey. Keşke silahı da götürseydim ya. Önce benzin bidonunu da götüreyim, bekle. Zaten hep ikisi içinde geleceğim ya. Benzin bidonu, benzin bidonu önceliğim olsun. Vay be. Şimdi. Bu arada silah da alayım ya. Kafam rahat bir şekilde oynayayım şimdi. Bir de bunlarla uğraşamayacağım. Bir daha öl kalk. Silah al dedim ya önce. Şimdi silah neredeydi? Hı, burada. Aha, dede orada. Dedeyi vurdum. Ay, öldüm ben. Öldüm ben. Eli silahla öldüm hem de. Eli silahla öldüm bir de ya. Neyse. Neyse, ben direkt alıp kaçarım oradan. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Gün üçteyiz. Zaten oyunun çoğunu bitirdik. Sadece şey kaldı galiba. Hmm, o şey onu da aşağıda bıraktıydık. Onu da alır hemen kurtuluruz buradan. Hadi bakalım oynayalım. Hızlı olalım. Devam edelim. Bakacağız. Neredeydi bu ya? Ha, şurada. Tamam. Tamam tamam. Aha. Yukarı çıkmaya korkuyorum. Granny var. Korkutucu bu arada. Dur ya. Silah var. Abi silah var da bit. İkisi bir, bir olmuş. Öldürdü beni. Gün dört. Arkadaşlar ben hala kazanacağım inanıyorum yani.
Abi o silah ben yukarıda olduğunu unuttum. O silah. Dur abi halle hepsini halledecek. Dur. Direkt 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 koşacağım. Haydi bakalım. Koşalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Gelsin. Şu an Granny şu önümde. Hadi bak ne dedim? Burada. Şunu alıp kaçalım. Hiç durmayalım. Hiç durmayalım. Son dört, dördüncü gündeyiz zaten. Yavaş yavaş beşe doğru gidiyor. Direkt kurtuluşa kasıyoruz. Şuradan koşalım. Hızlı olalım. Kurtulalım. İyi. <laughs> Oo. Aç bakalım şunu. Ya çok fazla ilerledik bu arada. Şunu alıp devam edecektik ya. F. Hı hı hı. At gitsin tamam, artık bununla işim bitti. İyi ya, kurtardık gene. Şunu da tamir edelim ve kurtaralım artık. Oyunu da bitirelim. Hop. Son bir tane kaldı ve oyun bitiyor. Harika, on numara beş yıldız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Güzeldi. on numara beş yıldız. Helikopterle kaçış yaptık. İyiydi be. Haydi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda helikopterle kaçışımız başladı. Şu anda ne güzel. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Rahatız. on numara beş yıldız. İyiydi, hoştu. Güzeldi. Evet arkadaşlar, Granny Chapter iki'nin sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.